Niçin milletvekili sayısı altı yüze çıkarılıyor?
Milletvekili sayısının altı yüze çıkarılması temsilde adaleti güçlendirmek içindir. Mevcut sistemde beş yüz elli milletvekili hem nüfus paylaşımı açısından hem seçmen sayısı açısından tam bir adaleti sağlayamamaktadır. Kaldı ki geçmişte de Türkiye'de milletvekili sayısının altı yüz hatta altı yüzün üzerinde olduğu dönemler vardır. Nüfus açısından bakarsanız Türkiye'de her yüz bin nüfusa bir milletvekilinin düşmesi makuldür. O durumda sekiz yüz milletvekili olması gerekir. Birçok Avrupa ülkesinde, birçok e, demokratik ülkede milletvekili sayılarında e, nüfusa orantılı, seçmene orantılı e, sayılar vardır. E, örnek olarak İngiltere'nin nüfusu Türkiye'den az olmasına rağmen bin beş yüze yakın milletvekili vardır. Almanya'da, Fransa'da milletvekili sayısı nüfusları bize yakın olmalarına rağmen daha fazladır. Bir de Türkiye'nin bir gerçeği var. Bazı illerde seksen bin oy alan bir milletvekili adayı milletvekili seçilemezken bazı illerde on beş yirmi bin oyla milletvekili seçilebilmektedir. Bunları da dengelemek için bu sayının artmasına ihtiyaç vardır.